Dünya Trendleri Plus başlıyor. Kariyerinizde hiç şöyle hissettiğiniz oldu mu? Hani çok çalışıyorsunuz, çok didiniyorsunuz ama bir türlü terfi alamıyorsunuz. Hatta bazen sizden daha az yetenekli gibi görünen kişilerin çok hızlı bir şekilde yükseldiğini fark ediyorsunuz. Evet, çok tanıdık bir his değil mi? Açıkçası çok da sinir bozucu. Kesinlikle böyle. Birçoğumuz iş hayatında bunu yaşamışızdır, hatta yaşamaya devam ediyoruz. İşte tam da bu bölümde bu konuya parmak basan bir kitabı size anlatacağım, bir makaleyi anlatacağım. Daha doğrusu bir makale okudum ve sonrasında bu makaleyi yazar kendi deneyimlerinden süzülüp gelen, hatta bir kitaba dönüşen düşüncelerini bizimle buluşturdu. Bunu keşfettim, bunu sizinle paylaşacağım. Yazar gerçekten bu işi çok çok iyi biliyor diye düşünüyorum. Amacım da bu makaledeki, yani aslında kitaba da yansıyan o çarpıcı noktaları ve stratejileri sizin için biraz daha açmak. Neden bazen çok çalışmak yetmiyor da görünüşte daha rahat olanlar ilerliyor? Buna bakalım istiyorum. Şimdi ilgilenenler için kitabın adı Stealing the Corner Office. Yazarı da Brandon Reed. Türkçesi yok ama yani yaklaşık on bir yıl önce yazılmış bir kitap. Çok doğru noktalara parmak basmış ve şöyle diyor: işletme okulunda asla bunlar size öğretilmez. Bunlar hayatın içerisinde, ofislerin içerisinde olan şeyler diye ekliyor. Burada eğer kitabı okursanız öğreneceğiniz şeyler neler diye de yazar Brandon bize anlatmış. Beceriksiz insanlar ne kadar sık öne geçer ve onlardan neler öğrenebiliriz? Evrensel olarak kusurlu kurumsal politikaların sizin lehine çalışmasını nasıl sağlarsınız? Ve fikirleriniz için çok fazla tutku göstermek neden kariyer için bir tehlike olabilir? Sonuç sunmak neden hiçbir zaman en yüksek önceliğiniz olmamalı? Bu soruların cevaplarını bulduğunuz zaman daha başarılı olabileceğimizi iddia ediyor yazar. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi konu gerçekten güzel. Eminim ki sizin de ilginizi çekti diye düşünüyorum. Yazar ilk başta bir adaletsizlik hissine kapıldığını anlatıyor bizlere. İşte çok çalışıyor, işine acayip tutkun ama hiçbir yol alamıyor. Bir arpa boyu yol alamıyor sanki, böyle hissediyor. Sonra kendisine şu soruları sormaya başlıyor. Ya tamam da neden onlar ilerliyor, ben ilerleyemiyorum? Bir şirkette başarılı olmak için gerçekten ne gerekiyor? İşte bu bakış açısı değişikliğiyle bazı rahatsız edici gerçekleri ortaya çıkartıyor.
Ne gibi mesela diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Kendi güçlü yanı sandığı bazı şeyler var. Mesela fikirlerini ateşli bir şekilde savunması. Neredeyse kendisini tüketene kadar çok çalışması ve kısa vadeli çeyrek sonuçlara aşırı odaklanması. Tüm bunların aslında kendisini geride tuttuğunu fark ediyor. Ve sonrasında da çok ilginç bir şekilde beceriksiz diye düşündüğü yönetici arkadaşlarını takip etmeye başlıyor. Ki bir arkadaşı da onlara teflon yönetici adını takıyor. Teflon yöneticiden kastımız şu, hani eleştiriler hiçbir zaman onlara yapışmaz, bir şekilde sıyrılırlar ve yükselirler. Makalenin ve sanırım kitabın da ana fikri bu. Teflon yönetici olabilmek. Bu tipleri birebir kopyalamak değil tabii ki. Yani bu çok savunulan bir şey değil. Onlar doğru yapıyor değil ama teflon yönetici kavramı burada benim en çok ilgimi çeken kavram. Aslında onların neyi doğru yaptığına bakmak çok çok önemli. Yani yanlış yaptıklarına değil. Belki de farkında olmadan algıyı yönetiyorlar, çok çok iyi ilişki kuruyorlar. İş yaşamında olanlar, çalışma dünyasında olanlar bunu çok çok iyi anladı diye düşünüyorum. Tam da bu. Politik davranmak. İşte o mekanizmayı, yani o politik davranma mekanizmasını çözüp kendi yeteneklerimizle birleştirdiğimizde olayın çok çok farklı olacağını savunuyor yazar. Aynen böyle. Yani kurumsal başarı dediğimiz şey bizim sandığımız gibi sadece yetenek ya da sıkı çalışmayla olmuyor diyebiliriz. Bilmiyorum, belki bana katılmayanlar olabilir. Başka faktörler de var tabii ki. Başka dinamikler işliyor daha doğrusu. Kesinlikle bu böyle. Şimdi kitapta yazar yedi tane taktik çıkartmış kariyer yönetimi için. Bunların hepsinden bahsetmeyeceğim ama üç tanesinin önemli olduğunu gördüm, düşündüm ve üç tanesine birlikte bakalım istiyorum. Rakipleriniz endişe içindeyken sizin öne çıkmanız için en büyük fırsatları sunar diyor yazar. Kaosu şirket içerisinde lehinize çevirin diyor. Ve bu gerçekten bayağı bir cesur yaklaşım diyebiliriz. Burada kastedilen sadece akışına bırakmak değil. Daha çok o yeni düzende kimin sözünün geçtiğini, gücün nereye kaydığını hızla anlayıp kendinizi ona göre konumlandırmak. Yani proaktif bir adaptasyondan bahsediyoruz. Buradaki kasıt şu, yani çıkış noktası şu, herkesin nefret ettiği değişimleri kucaklayın diyor yazar. Yani şirket birleşmeleri olabilir, yönetim değişiklikleri olabilir, yeniden yapılanmalar olabilir. Bunları bir kaos anları olarak tanımlamış ve bu kaos anlarını değerlendirmek gerektiğini düşünüyor. Ve işte o nefret edilen kişilerin yönetici olma yolunda bu kaos anlarını iyi değerlendirdiğini gözlemliyor.
İkinci taktik ise çok daha ilginç bence. Fikirleriniz konusunda az önce de söyledim, asla tutkulu olmayın diyor. Bu ilk başta ters geliyor insana. Yani benim açımdan öyle. Fikirlerimi ben şirketler içerisinde sonuna kadar savunan ve tamamen doğru olduğunu düşünen bir kişiydim. Yani tutku diye bir şey diye düşünüyoruz bunu hep ama bazen savunduğunuz, doğru olduğunu düşündüğünüz şeyler doğru olmayabiliyor ve bunda ısrar etmemek gerekiyor. Bu da yazarın ikinci taktiği olarak gözümüze çarpıyor. Kulağa garip geliyor ama kitabın önemli argümanlarından biri kariyeriniz için bir fikre körü körüne bağlanmayın diyor. Benim fikrim en iyisi diyen birisi olmaktansa durumu objektif değerlendiren, farklı alternatifleri artıları ve eksileriyle sunan birisi olarak tanınmak çok daha faydalı diye söylemiş. Çünkü tutku sizi bazen savunmacı, hatta iş birliğine kapalı, takım çalışmasına kapalı gösterebilirmiş. Objektiflik ise sizi daha stratejik bir şekilde gösterir ve ön planda tutar. Daha aklı başında bir pozisyona taşır. Yani amaç kendi fikrinizi dayatmak değil, en iyi sonuca ulaşacak yolu bulmak. Bu şekilde ilerlemek gerekiyor. Yani bana da mantıklı geldi aslında. Üçüncü ve son değineceğim taktik, insanları sorumlu tutmayın. Onlara yardım edin. Bu da biraz ters köşe gibi, hesap sormak yöneticiliğin bir parçası aslında, değil mi? Ama kurumsal mantık onu gerektirir gibi duruyor. Ama yazarın kişisel ilerleme açısından yorumu çok daha farklı. Diyor ki sürekli hesap soran, iğneleyen biri olmak yerine zorlandıklarında destek olan, yol gösteren bir akıl hocası gibi algılanmak sizi daha gerçekçi yapar ve size daha çok kapı açar. Yani insanlar etraflarında olmaktan hoşlandıkları, kendilerini desteklenmiş hissettikleri kişileri terfi ettirme eğilimindeymiş. İlişki kurmak ve güven vermek, bu çok çok önemli. Biraz buna yazar şey diyor, ilişki sermayesi biriktirmek diyor. Yani tavsiyeler bu şekilde, belki alışılmadık gelebilir. Kısa vadeli sonuçlardan ziyade uzun vadeli ilişkilere yatırım yapmak ya da işinizin kalitesinin yeterli olmadığını, onu ayrıca pazarlamak gerektiğini düşünmek. Böyle düşünebiliriz. Tam da bu noktada şu soruyu yöneltmek lazım belki. Dünya Trendleri Plus'ta biliyorsunuz böyle sorular yöneltiyorum. Cevaplarsanız, yorumlarda bulunursanız ya da Spotify'dan, Apple Podcast'ten yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu duyduklarınız ışığında siz kendi kariyer yaklaşımınızı nasıl değerlendiriyorsunuz? Belki de odak noktanızı sadece işi iyi yapmaktan, yaptığınız işin değerini ve faydasını kilit kişilere göstermeye kaydırmak gerekiyor. Bu üzerinde bence kafa yormaya değer bir şey diye düşünüyorum. Bu benim için de geçerli bu arada.
Yaptığınız işi iyi yapıyor olabilirsiniz ama bunu göstermek ve bu algıyı yönetmek de belki şirketlerde yapmamız gereken bir şey. Üzerine düşünmeye değer bir şey yani. Doğru olduğunu savunmuyorum bu arada. Yani tüm bu konuştuklarımızdan çıkarılacak ana mesaj ne diye düşünürsek sanırım şu: o bildiğimiz, alıştığımız sıkı çalışma, tutku gibi değerler kurumsal hayatta yükselmenin tek yolu olmayabilir. Hatta bazen başkalarında görüp belki küçümsediğimiz yaklaşımların altında bile işimize yarayacak stratejik dersler olabilir. Kariyer başarısı için kısa vadeli iş sonuçlarına odaklanmayı biraz azaltmayı öneriyor yazar ve hatta hepimiz böyle yapmalıyız. Bu hafta kendimize şunu sormalıyız. Sadece mevcut işinizi bitirmeye odaklanmak yerine kendinizi ve yaptığınız işi stratejik olarak daha iyi konumlandırmak için atabileceğiniz, size ilk başta belki dolaylı veya gereksiz gibi görünen küçük bir adım ne olabilir? Bu ilginç bakış açısını anlatırken bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkürler. Belki başka ortamlarda, başka platformlarda derinlemesine bunu konuşabiliriz. Dünya Trendleri Plus'ın sonuna geldik. aykut et dünya trendleri nokta com adresinden önerilerinizi ve merak ettiğiniz her şeyi benimle buluşturabilirsiniz. Patreon üzerinden destek olmak isterseniz podcast'in açıklama kısmında Patreon linkimiz sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.